Yes, yes, yes. Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Gökhan Yeşilbursa.
Ben Ahmet Çelebi. Bugün güzel bir duyurumuz var ve güzel bir filmle karşınızdayız. Filmimizin adı... Adını unuttum filmin.
Neydi? <laughs> Parol muydu?
Parol değildi lan.
<laughs> Parol.
Polar. Filmimizin ismi Polar.
<laughs>
Güzel, yine sizin için bulduğumuz saçma, aynı zamanda kendini izlettirebilecek bir film. Film hakkında detayları ilerleyen dakikalarda vereceğiz. Ama öncelikle bir duyurumuz var.
Bir duyurumuz var. Arkadaşlar biz bu yolculuğumuza 2x large olarak başladık. Ancak bir kararla 3x large olarak devam ediyoruz. Size 3x large'ı tanıtıyorum.
Lokman, ver oğlum müziği.
Karşınızda 3x large.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Dış kapının mandalı geldi.
Aleykümselam birader.
Hoppa.
3x daha.
Tamam.
Action. <laughs> Gel şekerim gel.
Geldim yavrum.
Evet, 3x large. Tanıt bakalım kendini.
Adım Samet, soyadım Odabaş.
<laughs>
Yarışmaya Almanya'dan katılıyorum.
Aynen. Bu arada grubun ismini 3x large yapmışsınız ya kanka. Siz ikiniz 3x large, 2x large, ben XS oldum, nasıl olacak o iş?
<laughs> Kanka onu 3x large olarak değiştireceğiz. O S muhabbeti artık yapacak bir şey yok.
Tamam, beni de large yapalım artık sonunda.
Aynen.
<laughs> Instagram'a
Samet ODB.
Samet ona açıklamalara bırakın.
Samet ODBS açıklamalara bakalım.
<laughs> Şuraya bir yere
Varsa
<laughs>
koyarız.
sıkın bir yerlere.
<laughs>
Şuraya biz bulacağız onları bir yere.
Aynen. Sık.
Evet.
Hadi poları sık bize. <laughs>
Evet, 3x large olduk. Artık polara başlayalım.
Filmimizde şimdi kanka bir tane Duncan var. Dostlarım. Duncan paralı bir asker.
Hadi bak.
Bu <laughs> paralı asker emekli olmaya çalışıyor. Emekli yapmıyorlar adamı. Çok para gidecek ceplerinden diye. Bu adamı emekli yapmamak için her şeyi deniyorlar. Onun üstüne de adamı öldürmeye çalışıyorlar. Ama adam sonradan bir Polat Alemdar Yançar'a dönüşüyor. 40-50 kişiyi öldürüyor.
O sahne çok saçma ama ya birader. Fark et.
Hangi sahne mantıklı ki oğlum?
<laughs> Ya bir sahne var. Ya şunu bana yaptıracaksınız. Filmin başında şu sahneden sonra kapatabilirsiniz. Adamın mekanını basarlar. Yani tamam, keskin nişancılar falan var. Basıldı mekanın. Elinde bir tane silahın var. Yani 4 kişi basmış, şu hareketi de yapmazsın. Bir elde silah dumbbell'ı atıyor böyle. Ya dumbbell'la adamı öldürebileceğim zaten.
Adam mı atıyor?
Ya daha saçmalıktan bahsetmeyin bana.
Adam da uçkuruna düşkün bir adam yani. İşte bu kamu spotudur kardeşim, yapmayın. Allah aşkına. Bu kadar olmayın.
İzlemiyor.
Bu kadar olmayın.
Şu an 2x large.
1, 2, 3, 4 hadi. <laughs>
Bu tetikçimiz filmde daha öncesinde seneler önce, seneler seneler önce, <laughs> çok sene önce.
Kaç sene önce mesela?
Sen de olayın oğlum.
<laughs> Ondan sonra öldürdüğü kişilerin kızını bulmaya çalışıyor.
Hafta sonu piyasa da yapamayacağız, ne yapacağız?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum anlat, biz dinliyoruz seni.
Anlatsana birader, biz var, bizde özel bir muamele var.
Ha.
Size anlatmayın. Ben izleyicilerimize anlatıyorum da siz de burada yani bu kadar
<laughs> Anlat anlat.
Tamam oğlum dinliyoruz seni, tamam.
da saygısızlık yapmayın.
Bilgecan
Ben gidiyorum.
Ya Bilgecan.
kızma ya. Gel Bilgecan, Bilgecan.
Bilgecan tamam, hadi iksir yap sen.
Ortaya
Hondulaman da.
<laughs>
Sonra?
Tetikçimiz kızı kurtarmaya çalışıyor. Kurtarıyor da ama ondan sonra kız tetikçimizi öldürmeye çalışıyor
Sonra piyasa yapacağız mı?
Ya bir şeyler
yani.
Sen yapacaksın
anlat, anlat güzelim, ben dinliyorum seni.
Ya kızı kurtarıyor ama sonra kız da onu öldürmeye çalışıyor. Yani kurtarıldığın bildiğin biri tarafından öldürülmek.
Ben hayatım boyunca bu kadar piç bir kız görmedim be birader ya.
Değil mi? Aynen öyle kanka. Siktir et filmi.
Siktir et amına koyayım ya.
Ya başlarım filmine beyler.
Devam et. Hayat filmine ne yap?
Hayat kanka.
Bugün siz bugün Real Chelsea ben 1 diyorum. Yani <laughs> bu olmaz bir olur beyler.
<laughs>
Chelsea'den Mourinho gitti mi kanka?
Tuval var şimdi.
Tuval hangisi oluyor?
Oğlum Tuval nerenin teknik
Yatırım
Tuval hangi?
direktörü?
tavsiyesi değildir kanka.
Ha yatırım tavsiyesi
<laughs> Onu da
Tuval
değildir aynen.
bilmiyorum.
geldiyse Chelsea oynamayın birader.
Beyler ama KG var da olur ben size söyleyeyim yani.
Kimle oynuyor?
Real Chelsea işte.
Real Chelsea. Kanka ben Real'ciyim ya. Ben Real atar ya.
Abi olabilir.
Real çakar.
Hiç belli olmaz yani.
Ben 2 diyorum.
İlk yarı sıfır. Temiz. İlk yarı golü bırak bak.
Bu çocuğun ilk yarı sıfırlarından sürekli iddiamız yetiyor bizim zaten.
Golü bırak şut olmaz.
Bu hep ilk yarı 0, ilk yarı 0.
İlk yarı golü bırak şut olmaz.
He. He.
Böyle. Al buraya al, kamera arkasına koyarız.
Aldım bir.
Şarkıyı aç.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Gökhan toplama şeklini yap hadi.
Hadi. Oyda.
Aa, geliyor geliyor.
Video başladı. Yo. Video başladı. Evet daha sonra nasıl devam ediyor?
Kanka burada ben programa gelmeden önce sandalyeyi masayı vardı. Birader ben geldikten sonra niye sandalyeyi masayı kaldırdınız?
Kardeş millet öyle istedi be ya.
Aman koyayım, milletin keyfine göre iş mi yapıyorsunuz? Ayakları vardı.
Aga izlemediler. Kötü dediler, münazara dediler. Ne yapalım?
Çok ciddi duruyormuşuz.
İzlemezler size. Kanka benim tabureye kap gelme ya.
Ha çok ciddi duruyormuşuz. Ne yapalım bu oğlum?
Tamam aga yapacak bir şey yok. <laughs> Millet ne derse.
Aydınlandı şu an.
<laughs> Aydınlanma geçirdi çocuk.
Aydınlandı şu an. Rönesans gibi oldu.
Kanka o filme neydi lan, hangi filmi konuşuyorduk biz?
Kanka yapacak bir şey yok. Polar polar.
Polar.
Polar'la Cindy'nin bir şey sahnesi vardı. Onu bize kısa bir anlatır mısın?
Kısa dur.
Special Life, Special Life.
<laughs> Kısa hemen sıkıyorum orayı. Bu Polar'ı pusuya düşürmeye çalışıyorlar kanka.
Aynen aynen.
Öldürecekler ya bunu. Neyse Cindy o ara geliyor. İşte arabam bozuldu muhabbetine.
Bebek gibi kız ha.
Tabi isminden anlarsın zaten.
Cindy zaten ne kadar
Bebek gibi kız.
Köşede böyle bir hareket yapıyor falan filan.
çöplük olabilir.
Polar diyor aa amına koyayım diyor kız güzelmiş diyor duruyor.
Otostop mu çekiyor?
Ondan sonra otostop çekiyor. Neyse ondan sonra Cindy arabasını alıyor. Ondan sonra zaten aga.
Sonra Special Life, Special Life.
Aynen öyle.
Ben filmin bu kadarını izledim. Sonrasını izlemedim.
Filmi anlatıyordunuz, ben dinlemedim kanka.
Dinlemez. Sen dinle, seyirciler dinliyor birader.
<laughs> Siz
<laughs>
Seyircilere oynuyoruz burada.
dinleyin yeter ya.
Prim yapıyor. Sonra?
Kayınmaz mısın tersine?
Gerçek hayattan kesitler ha.
Ağam keşke buna bir şey yedirip içirmeseydiniz ya.
Ne yapıyor bu, uçak mı indiriyor?
Az önce kahve içti ya onun etkisi çıkıyor şu an.
Uçağı Gökhan indiriyor. Programa katılırken böyle ben de Gökhan'ı indiriyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Gel kardeşim gel gel.
Arkadaşlar zaten 2 hafta 3 hafta yasak geldi. Yasak bize de vurdu. Yani maalesef bu çocuk yeni katıldı.
Yasak bana da vurdu kardeş.
3x large olduk.
Ben yeni katıldım.
Heh.
Program kapandı gibi bir şey oldu.
Yani giriş gelişme kapanış oldu direkt zaten. Ama sizin için stok videolar hazırlayacağız, merak etmeyin.
Çıtır videolar.
Heh, güzel güzel olacak yani.
Çerezlik. Ya oturdum bitti hemen. Çerezlik o.
Yani çat çat çat. Yemek de yaparım. Göbekte atarım.
Salçayla göbek atarım.
Ha bu arada.
Kalçayla çat çat.
Çayla çat. Çat çat çat. <laughs>
Biz bir şey yapınca bu sefer onu hatırlatalım artık.
Gökhan sen de katıl kanka.
Heh.
İyi.
Şu kartları koyalım artık. Şunu bir öğrenelim.
Ha.
Kartları artık üste veya alta yani koyacağız, siz izlersiniz.
<laughs> Nereye bulursak yapıştıracağız.
Ha.
Benim kartımı özel koyun, ortaya koyun birader.
Aynı
<laughs>
Şak.
<laughs> Instagram adreslerini aşağıya böyle döşeyeceğiz.
Aynen. Döşanze.
Döşeyin kanka, yazarsınız. Yazarsınız Instagram adresi.
Kanka benim boğazım kurudu ya, ben gideceğim su içmeye.
Lan.
Ama gidişim afilli olması lazım. Bir daha gidiyorum.
Hades. Hades.
Ya sen...
Hades gidişi yapacağım birader.
<laughs> Hades gidişi yapacak.
Yapayım mı?
Biz seni kaybedeceğiz. <laughs> Merak etme, gel.
Çekil oradan. Hokus pokus.
Hop. Yok oldu.
Bekle oğlum, dur döneyim. Benim parmak kim götüne elleri?
2x'ler.
Evet, 2x large.
2x large artı 2xS M S.
Oo, o zaman dur. Oğlum videoya başladık arkadaş.
Tabure yok oğlum.
Cahil Ertem ya.
Sandalye yok, tabure yok, ne yapayım?
Al şunu, şunun üstüne bas
Evet.
Ha
bari.
Arkadaşlar ya şu çocuğa bir şey verin Allah aşkına, ver bir şey, minder ver ya.
Al. Otur oraya ya.
tamam böyle daha iyi.
Evet arkadaşlar, filmin en sonunda ikincisinin geleceğini anlıyoruz. Bizim Duncan yani Polar'ımız en sonunda kızı kurtarıyor ama kızın ailesini tabii
Uncle Duncan.
Ne anlatıyor?
bizim Duncan öldürmüş.
Hangi film?
Uncle Duncan.
Ondan sonra ya pilav mila bir durun oğlum. Kızın ailesini öldürüyor, kızı kurtarıyor. Ondan sonra kız da bunu öldürmeye çalışıyor, öldüremiyor derken filmin ikincisinin çıkacağını buradan anlıyoruz.
Buradan anlıyoruz. Bunu yine çıkırım yaptım.
Filmin ikincisi ne zaman gelecek?
Ne bileyim oğlum,
Ben de
Ben bir arayayım.
yapımcısı ben miyim
bilmiyorum, ben
Nerede
amına koyayım?
nasıl filmi
benim telefonum? Şu
Ölçmedim ki amına
anlatan siz. Filmi
yapımcıyı bir arayayım ben.
koyayım ya.
anlatan sizsiniz aga.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu güzel ve saçma filmin daha sonuna geldik. Bizi takipte kalın. Videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki
Takipte kalın.
kesinlikle takip edin kardeşim. Bu videoluk bizden bu kadar.
<laughs> Rakip Alboğa geldi.
<laughs> Kusak geldi.
Geldi.
<laughs> Rakip Alboğa geldi.
Son bir video pozumuzu verelim arkadaşlar.
Bu dumbbell'lar ne alaka burada ya?
Bu ne lan?
Son bir hatırlatma yapacağım.
Bu ne lan? Kim koydu bunları?
Yasaklar geldikten sonra eve dumbbell seti aldım kardeşim.
Arkadaşlar
Spor salonları kapandı, ne yapalım aga?
artık home gym videoları da gelecek böyle giderse 3x dersler.
Aynen, o zaman nasıl yapıyoruz kanka sen? Bekle.
Başlıyoruz.
Sıkma gelsin hadi, tut bacaklardan.
Al.
Hop.
<laughs>
Tut omuz. Lan videoyu bitir. Bırak.
Bitirin şu videoyu.
Bırak.